O kızın saçlarından tutup ama bir tane daha abin olman lazım.
He.
Abini tutacak, o kızın saçlarından süründürüp yerlerden atacaksın.
He.
Sonra da o saçları kesip kız bitecek. Sonra ikisi severken kız üç gündür sever. Sonra bakar başka bir oğlan geldi. Sonra başka kapıya gider. Abime der, abi o aklından geçenleri bilir, aklına getirir. Onun aynısını bizden ister, sakın yapmayacaksın. Abin istese bile yaparsa yemin ettim ondan da vicdanı yoktur. Aa bunu söyledim. Yapmazsan senin de abin aynısı olur. Çekti mi?
Hı? Çekmedi galiba. Hangi abim aynısı olur ki ne anlamadım ben Betül. Hadi bana akıl ver ya ben.
Bak senin abin benim abim değil.
Hı. He. Tamam da.
Hı.
Şimdi sen döveceksin bu kızı.
Hı.
Yerlerde sürükleyeceksin.
Hı.
Tamam.
Hı hı.
Ama sana bir yandan Volkan abin yardım edecek.
Ben yapmayacağım. Sen yapacaksın kızım.
Ben mi yapacağım?
He sen yapacaksın.
Ben korkarım.
Niye?
Ben yapamam Betül. Sen benim yanıma gelir misin?
Vallahi bilmem.
Kim o?
Vallahi kız buradaysa sen evde yalnız olursan o iyi.
Kimse yok orada. Heh. Ya o beni döverse? Betül? Ya.
Bak söylemek gibi olmasın.
Heh.
Tüp gibi olacaksın. Kızım birazdan da söyledim. Hiç korku olmayacak. Sen de kız dediğin tüp gibi olur.
<laughs>
Hiç öyle korku falan yok.
Nasıl olacağım tüp gibi peki?
Böyle duracaksın. Saçlarını çok güzel sürükleyeceksin.
Ne diyeceğim? Saçların çok güzel deyip saçlarını tutup sürükleyecek miyim?
Hı hı. Şuradan birisi geliyor.
Yok yok, o anneanne mutfağa gidiyor.
Hı.
Heh.
Bak çok saçların çok güzel. Üç dört sefer elleyeceksin ama ellediğinde böyle elin sert olacak.
Heh. Heh.
Biraz biraz çekeceksin. Sonradan hepsini alıya alıp saçtan çok güzel ya. Sonra arkadan böyle yastık gibi tutup çekecek.
Heh.
Çekip böyle arkasından süründüreceğim.
Aa, vallahi ben korkarım Betül. Neyse ama ya sen beni korursun değil mi?
Kardeşim ben o zaman senin yanında olmayacağım ki. Ben gidiyorum Tokay.
Ya e Betül gel yanıma o zaman. Ama ben... Betül ya şaka yapıyorsun değil mi?
Yemin ettim Tokay'a ben daha gitmeyeceğim Hamza ama.
Türkiye'ye mi? Hmm. Neyse bakalım. Çok